Enginarın tam mevsimindeyiz. Zeytinyağlısını yapıyorsunuz, dolmasını yapıyorsunuz. Peki ya çorbasını denediniz mi? Ocak kullanmadım, tencere kullanmadım. Nasıl mı yaptım? Vestel Ziyafet Pişirici Blender sayesinde yapacağım. O kadar kolay olacak ki siz de şaşıracaksınız. Ziyafet Pişirici Blender'da sadece çorba hazırlamıyorsunuz. Tanecikli çorba, düz çorba, soslar hazırlayabiliyorsunuz. Buz kırma özelliği var. Bir de içerisinde böyle bir buhar aparatı var. Dilerseniz çocuklarınıza bu çorbada kullanacağım sebzeleri buharda pişirerek de servis edebilirsiniz. İster çorba, ister yemek. Şimdi ben sebzeleri doğrudan hazneye koyuyorum. Sebzelerim neler? Enginar, patates, havuç. Biraz sarımsak, tuzumu ekliyorum. Bolca karabiber bu çorbaya çok yakışıyor. Biraz da soğan tozu. Ne koymadık? Su. <laughs> Tuz diyecektim. Seni yakaladım. Su. Kapağını kapatıyorum. Pürüzsüz çorba modunda çalıştırıyorum. Hepsi bu kadar. Ve başlattım. Çorba sana emanet. Ben bir kahve alayım. Son beş dakika kala içerisine soğuk tereyağı ve süt ekliyorum. Çorba hazırsa servis. Yalnız çorbada kıvam ateş. Muhteşem kokuyor. Bol karabiber ister. Un yok, meyhane yok. Kıvam doku efsane. Hmm. Hmm. Enginarın böyle hafif bir ekşi tadı var. Patates de pürüzsüz, ipeksi bir hal almış. Damağınızda inanılmaz bir hissiyatı var bu çorbanın. Mutlaka deneyin.